İsrail kendi sonuna doğru hızla ilerliyor. Öyle ki biraz sonra duyacağınız kutsal metinler, hadisler ve özellikle Tevrat'taki bazı ifadeler İsrail'i nasıl korkunç bir sonun beklediğini açıkça gözler önüne serecek. Yalnız lütfen dikkat! Tevrat'ta geçen bazı ifadeler Türkiye'yi yakından ilgilendiriyor. Hadislerin ışığında dünya büyük bir savaşa doğru yürüyorken Hristiyanlar ile Müslümanların ittifakı tüm dengeleri alt üst edecek ve Yahudiler kaçacak, saklanacak, delik arayacaklar. İsrail'in 2023'te başlayan ve 2028'de son bulacak sarsıcı hikayesini hem İsrail'in üst düzey liderlerinden hem Tevrat'taki ifadelerden ve tabii ki hadisler ışığında adeta bir film şeridi gibi izleyeceksiniz. Rab diyor ki, bakın sular kuzeyden nasıl yükseliyor. Taşkın bir ırmak olacak. Ülkeyi ve içindeki her şeyi, kentleri ve içinde yaşayanları kaplayacak. İnsanlar yakaracak. Ülkede yaşayan herkes feryat edecek. Dört nala koşan aygırların toynak seslerinden, savaş arabalarının takırtısından, tekerleklerin gürültüsünden babalar dönüp çocuklarına bakmayacak. Ellerinde derman kalmayacak ve sağ kalan herkes kesilip yok edilecek. Evet, bu ifadeler Yahudiler için kutsal sayılan Tevrat'a ait. Öyle ki İsrailli Siyonistler kendilerini bekleyen akıbeti net bir şekilde görebiliyorlar ve tam da bu yüzden saldırıyorlar. Çünkü inançlarına göre bu zor zamanlarda kurtarıcı bir Mesih gelecek ve onlara yardım edip vaat edilmiş toprakları kazanacak. Yani zulümde sınır tanımamalarının sebebi tam da bu. Kaos çıksın, dünya kan gölüne dönsün ki kurtarıcı Mesih gelsin.
מה שהיה אז, וגם עתה שעדיין משיח לא בא, אז אולי תעשה משהו למה ידיעתו.
Mesih.
Bu hakikate karşı bir korku ve öfkeyle yaşayan İsrail daha 2022 yılında bile şu ifadeleri kullanıyor. Mevcut durum göz önüne alındığında bir sonraki savaşta geri dönüş yok ve kendimizi kurtarmak için elimizden gelen her şeyi yapmalıyız. Bir sonraki savaş büyük bir felakete yol açacak ve İsrail'in altyapısını büyük ölçüde yok edecek. Evet, 2022 yılında kullanılan bu ifadeler İsrailli tüm General Braik'a ait. Yani diyor ki 2023 yılı itibariyle başlayan bu savaş İsrail altyapısını büyük ölçüde yok edecek. Sadece bu kadar da değil. Kutsal anlayışlarına göre İsrail 2028 yılına kadar parçalanacak. Dikkat edin, eski liderlerinden Ehud Barak yıllar önce bu konuyla alakalı şöyle diyor. Yahudi tarihi boyunca Yahudiler Davut'un iki krallığı ve Hasmonen hanedanı dışında 80 yıldan fazla hüküm sürmediler ve her iki dönemde de dağılmaları 80. 10 yılda başladı. Yani Yahudiler ne zaman devlet kursa bu devletin ömrü 80 yıl oldu ve sonrasında yıkılıp gittiler. 14 Mayıs 1948 yılında kurulan İsrail Devleti 2028 yılında 80. yılına giriyor. Kısacası sivilleri katletmeyi cennete gitme olarak gören bu zihniyet hali hazırda her türlü beklenmedik planlama ve stratejik hamle yapmaya muktedir durumda ki 80. yıla doğru giderlerken 2023-2025 arası onlar için bir iç kaynama dönemi olabilir. Yalnız lütfen dikkat, çünkü bu dakikadan sonra anlatacaklarım çok çok önemli. Kıyamet alametlerindeki bazı hadisleri incelediğimizde İsrail ve Müslümanlar arasında bir savaşın olacağını net bir şekilde görebiliyoruz. Öyle ki şu an ekranlara gelen hadis-i şerifi hepiniz duymuş ya da okumuşsunuzdur. Dikkat çekici olan kısım ise şu, tam da bu hadis doğrultusunda Hazreti İsa'dan nakledilen bir rivayetin de olması. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı bir konuşmada şöyle buyurmuştur.
İsa aleyhisselam dedi ki, muhakkak bana karşılık veremeyeceğin şekilde seni dövmem gerekir. Onu yani Deccal'ı doğu tarafındaki Lutti kapısının yanında yakalayıp öldürür. Allah Yahudileri hezimete uğratır. Yahudilerin kendisiyle örtünebileceği Allah'ın yarattığı hiçbir şey kalmaz. Kendilerini gizleyemezler. Taş, ağaç, duvar ve hayvan ne varsa Allah o şeyi konuşturur. Ancak gargat müstesnadır. Zira bu onların ağacı olup Yahudi haber vermez. Diğerleri konuşup ey Allah'ın kulu Müslüman, şu Yahudidir, gel onu öldür derler. Dikkat edin, bu ifadeler Hazreti İsa'nın beyanı olması açısından çok büyük önem arz etmektedir. Çünkü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de Hazreti İsa da kendi ümmetlerine Yahudilere karşı bir büyük savaşın olacağından bahsetmişler. Bakın burası çok çok kıymetli ve önemli. Çünkü buradan anladığımız Hristiyanlar ve Müslümanlar ittifak edip Yahudilere karşı savaşacaklar. Evet, yanlış duymadınız. Müslüman dünyası Hristiyan dünyasıyla bir ittifak kuracak ve Yahudilere karşı savaşacaklar. İşte bu savaşta Yahudiler kaçacak delik arayacaklar. İhtimal ki Hristiyanlar bu ve diğer İsevi ittifakı ile ilgili hakikatleri duysalar meseleyi çok daha farklı ele alacaklardır. Dolayısıyla bu meselenin Hristiyanlara anlatılması ve uyarılması bir vazife olsa gerektir. İsrail bu rivayetleri bildiği ve bu ittifaktan korktuğu için yıllardır mazlumu oynayarak toprakları istila etti, medya gücüyle vesaire Hristiyan dünyayı aldattı ve Müslümanların da zilletinden faydalanarak tüm dünya sistemini etki eden bir noktaya geldiler. Ancak her kavim ve devlet gibi bazı zulümlerin bir vakti ve mühleti vardır. Şimdi gelelim belki de ülkemizi yakından ilgilendiren can alıcı bir noktaya. Yahudiler hala kendi mesihlerini bekliyorlar. Kendi mesih beklentilerini de bazı filmlerde birçok kez anlatmaya çalıştılar. Ve beklediklerine göre tüm Yahudiler Filistin'de toplanacak ve onun öncülüğünde Orta Doğu'da Büyük İsrail Devleti kurulacak ve dünyanın hükümdarlığını ele geçirecekler. Tevrat'ta şöyle bir bölüm var.
Ülkede yaşayanların tümü üzerine kuzeyden felaket salıverilecek. Kuzey krallıklarının bütün halklarını çağırıyorum. Kuzeyin tüm kralları gelip Yeruşalim surlarında, bütün Yahuda kentlerinin karşısında, Yeruşalim kapı girişlerinde tahtlarını kuracaklar. Tevrat'ın Şifresi kitabının yazarı Grozny, kuzeyden gelecek saldırının Suriye'den olacağını işaret ediyor. Ama hemen üzerinde de Türkiye var. Ve attıkları birçok adımı bir planlama üzerine atıyorlar. Ve bu alanda okuma yapan insanlar da Tevrat'taki ve diğer dini metinlerdeki bilgilerden yola çıkarak bu meselenin Türkiye ile ilişkili olduğunu her fırsatta ifade ediyorlar. Yani bu meselenin tüm dünyayı etkileme durumu artık giderek yaklaşıyor. Yakın gelecekte yaşanacak olan böyle büyük bir savaşa doğru zaman daralıyor. Filistin'de yaşanan olaylarla birlikte bu olayların emareleri artık net bir şekilde gözükmeye başladı. Eğer Allah Resulüne inanıyorsak ve bu vaadinin gerçekleşeceğine inancımız tam ise hem kendimizi hem de dünyayı bu sürece hazırlamak zorundayız. Çok geç olmadan mümin olmak, İslam dışı amellerimizi terk edip ve insanlığı bu hak olan davete çağırmak zorundayız. Çoğunluğun bunu yapmayacağı muhakkak. En azından hak üzere olup kurtulan o azlardan birileri olmaya gayret etmek zorundayız. Bunu yaparken de önce Allah ile savaşmayı terk etmeliyiz. Yani faizi, zalim sistemi destekleyen amelleri bırakmalı ve birilerinin gelip bizi kurtaracağını artık beklememeliyiz. Meselenin özü Allah'a kul olmak ve kaideleri yerine getirmek. Ve toplumun şu tanımdaki insanlara çok ihtiyacı var. Ah o aldatmayan rehberler, o özleri saf, kalpleri aydın, başları yüce şahikalar gibi heybetli ve dumanlı, içlerinde bin bir ızdırabın boy gezdiği yüce rehberler, ufkumuzun karardığı, kaddimizin büküldüğü ve bin bir müşkilin altında ezildiğimiz şu günlerde onlara ne kadar hasret ve ne kadar iştiyak içindeyiz. Şu an beni dinleyen kardeşim, bu tanımdaki insan sen olabilirsin ve bunu hemen şimdi yapmalısın. Gerçeği bile bile Hazreti Yusuf'a ihanet eden ve belayı bile bile üzerine çeken gaflet ehlinden olmamalısın.
Selamünaleyküm. Ve aleykümselam.
Bu tarz paylaşımların devamı için videoyu beğenmeyi, video hakkında yorum yapmayı ve hala kanala abone olmadıysanız bir an önce kanala abone olup bildirim zilinizi açmayı lütfen unutmayın.